9 Şubat Dünya Sigarayı Bırakma Günü dolayısıyla Sağlığı Geliştirme ve Sigara ile Mücadele Derneği Başkanı Profesör Doktor Yasemin Açık tarafından bir mesaj yayımlandı. Sağlığı Geliştirme ve Sigara ile Mücadele Derneği Başkanı Profesör Doktor Açık, sigara ile mücadelenin stratejik bir yaklaşım çerçevesinde yürütüldüğüne vurgu yaparak ülkemizde her 100 kişiden 27'sinin sigara kullandığını ve sigara nedeniyle her yıl 100 bin kişinin öldüğüne dikkat çekti. Ölümlerin 25 binini kadınların oluşturduğunu da belirten Açık, sigaranın yol açtığı hastalıkları ve insan sağlığı üzerindeki sıkıntılarını da anlattı. Profesör Doktor Yasemin Açık mesajında sigara kalp hastalıkları, yüksek tansiyon, inme, kanser ve KOAH gibi birçok kronik hastalığa yol açmaktadır. Sadece aktif içicilerde değil, pasif içicilerde ve anne karnındaki bebekte de çok önemli hastalıklara sebep olmaktadır. Sigaranın içinde yaklaşık 4000 zehirli madde bulunmaktadır. Çok sayıda zehirli maddeyi bir arada bulunduran ve bu denli yaygın içilen sigara ile mücadelede en önemli stratejik yaklaşım sigaraya başlamayı ve pasif içiciliği önleme, bırakmak isteyenlere yardım hizmeti sunma ve yasal düzenlemelerdir, dedi. Sigara ile mücadele konusunda uzun yıllardır çalışmalar yürütüldüğüne de dikkat çeken Açık, 9 Şubat sigarayı bırakma gününü yaşamın bir dönüm noktası olarak değerlendirdi.